Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Coşkun Ocak. Bugün sizlerle komünite ekolojisine devam edeceğiz ki ilk parçada, yani geçen dersimizde daha çok rekabet ve av-avcı ilişkisinden bahsetmiştik. Bugün ise komünitede türler arasındaki simbiyotik ilişkilerden bahsedeceğiz. Yani ortam yaş- ortak yaşam şekillerinden. Devamında da süksesyon adını verdiğimiz sıralı değişimden bahsedeceğiz. Simbiyotik ilişkilerle başlayalım. Komünitedeki türler arasında beslenme ilişkileri yanında ekolojik nişlerini, yani görevlerini yerine getirebilmek için çeşitli birlikte yaşam ilişkileri de görülür ki simbiyotik yaşamın aslında Türkçe karşılığı da birlikte yaşam ya da ortak yaşamdır. Birlikte ortak yaşam diyelim. Yani iki canlı bir arada yaşıyor. Tabii bu birliktelikten zarar görmeleri, yarar görmeleri ya da etkilenmemeleri söz konusu. E, türler arasındaki bu yararlı, zararlı ya da nötr e, ilişkiler bütününe simbiyotik ilişkiler diyoruz. Ki simbiyotik ilişkileri dört başlıkta göreceğiz. Bunlardan amensalizmde taraflardan biri herhangi bir şekilde durumdan etkilenmezken diğeri zarar görüyorsa, mutualizm taraflardan biri fayda, diğeri de fayda görüyorsa, yani karşılıklı fayda söz konusuysa, komensalizmde ise taraflardan biri yine etkilenmiyor, diğeri fayda görüyorsa, parazitlikte ise taraflardan biri fayda görüyor, diğeri zarar görüyorsa ortaya çıkan ilişkilere verilen isimlerdir. Amensalizm, mutualizm, komensalizm ve parazitizm simbiyotik ilişki çeşitleridir. Şimdi bu çeşitleri görmeye başlayalım. İlki amensalizm, iki türden birinin etkilenmediği, yani sıfır, diğer türün zarar gördüğü, yani eksiyle gösterilen ya da sembolik olarak sıfır eksiyle ifade edilen etkileşimdir. Amensalizm genellikle rastgele ortaya çıkan bir ilişki biçimidir. Örneğin mandalar otlamak için gezindikleri sırada attıkları adımlarla bitki ve böcekleri ezebilirler. Bu durumdan mandalar etkilenmeden, e, etkilenmeyerek, e, böcekler ise zarar görerek etkilenecektir. E, dolayısıyla mandalar bu durumdan etkilenmez. Sıfır, bitki ve böcekler zarar görür. Eksiyle ifade edilir. Ya da filler e, yürürken bulundukları ortamdaki otları ve böcekleri ezebilirler. Yine bu durumda filler bu durumdan etkilenmezken böcekler ya da otlar zarar görecektir. Diğer bir simbiyotik ilişki örneği e, sorularda da daha sık görebileceğiz mutualizmdir. Her iki türün de yarar sağladığı ve artı artı şeklinde ifade edilen ilişki türüdür. Değişik canlı gruplar arasında görülen mutualist ilişkide canlılar birbirinin ihtiyaçlarını karşılayarak yaşamaya devam ederler. Örneğin görselde gördüğünüz e, anemonlarla e, Palyaço balığı arasındaki ilişki bir mutualist ilişkidir. Bir deniz mercanı olan anemonlar, bakın şurada görüyorsunuz, yakıcı tentakülleriyle derisi mukusla kaplı palyaço balığını düşmanlarından korur. Palyaço balığı da anemonla beslenen balıkları anemondan uzak tutarak ona fayda sağlayacaktır. Yani karşılıklı anemonun palyaçoya, palyaçonun da anemona fayda sağladığı bu ilişki mutualist ilişkidir. Birçok mutualizm örneğini sorularda göreceksiniz. Bunlardan en sık rastlayacaklarınızı burada biz de aldık. Alg ve mantarın oluşturduğu birliğe liken birliği diyoruz. Algler fotosentez yapabilen, ürettiği besini mantara aktaran, mantarsa besinleri kullandıktan sonra oluşan inorganik maddeleri alge aktararak onun ihtiyacını karşılayan, dolayısıyla birbirine fayda sağlayan iki örnektir ki bu ilişkide mutualizm olarak tarif ediliyor. Baklagille onun kök yumrularında yaşayan Rhizobium cinsi bakteri arasında yine benzer bir ilişki var. Rhizobium cinsi bakteriler baklagillerin köklerinde nodül adı verilen şişkin bölgelerde bulunuyorlar. Ve havadaki serbest azotu ya da gaz halindeki azotu azotlu tuzlara çevirerek baklagilin azotlu tuz ihtiyacını karşılıyorlar. Şöyle belirtelim, azotlu tuz. Baklagiller ise ürettiği besinleri rizobium'a aktararak rizobiumun besin ihtiyacını karşılıyor. Dolayısıyla birbirine karşılıklı fayda sağlayan bu iki canlı da mutualist ilişki gösteriyorlar. Otçul memelilerle, ki daha çok geviş getirenlerle, bu memelinin sindirim sisteminde yaşayan ve selülozu sindiren bakteriler arasında yine mutualist ilişki söz konusu. Otçul e, memeli canlılar selüloz içeriği fazla olan besinlerle beslenmekte, ancak selülozu sindiren enzimlere sahip olmadığı için midelerinde yaşayan bir grup bakteri selülozu sindirip otçul memeliye yardım ederken memeliler de bu bakteriler için hem barınak hem de besin sağlayarak karşılıklı fayda sağlanmaktadır. İnsanla insanın kalın bağırsağında yaşayan ve B ve K vitamini üreten bakteriler arasında yine mutualist ilişki söz konusudur. E, bu bakteriler e, insanın ihtiyacı olan B ve K vitaminini karşılamak için fayda sağlarlarken insan da onlara hem besin hem de barınak sağlayarak fayda sağlamaktadır. Termitlerle onların sindirim sisteminde yaşayan mikroorganizmalar ki bu e, kamçılı tek hücreli örneğidir ki termit bir e, çeşit karıncadır. Termitlerin yine e, yediği besinlerin içerisindeki selülozu sindirecek enzimleri yoktur ancak e, sindirim sisteminde yaşayan mikroorganizmalar selülozu sindirerek termitlere yardımcı olurken termitler yine bu e, mikroorganizmalara e, hem besin hem de barınak sağlamış olacaktır ki bu şekilde e, birbiriyle sıkı ilişki içinde bulunan mutualizm örnekleri sıkı mutualizm diyoruz ki bu iki canlının birbirinden ayrılması ciddi anlamda yaşamlarını e, olumsuz etkileyecektir. Timsahla timsahın ağzındaki atıklarla beslenen e, kuşlar arasında yine e, karşılıklı fayda ilişkisi söz konusudur. Timsah e, dişlerinin arasındaki atıklardan kurtulmuş olacak. Yani bir nevi temizlik açısından e, kuşlar timsaha yardımcı olacaktır. Ama timsah da kuş için besin sağlamış olacaktır. Ancak bu kuş olmasa da e, timsah yaşamını sürdüreceği için bu ilişki gevşek mutualizm olarak tarif edilir. Evet, diğer simbiyotik ilişki örneği komensalizmde birlikte yaşayan iki türden biri yarar sağlarken artı ile gösteriyoruz.
Diğer türün bu ilişkiden olumlu ya da olumsuz etkilenmediği, ki bunu da sıfırla gösteriyoruz, ilişki türüdür. Örneğin midye kabuğuna tutunup yaşayan bryozoa, midyenin sağladığı su akıntısıyla gelen besinlerle beslenir. Dolayısıyla bryozoa midye ile olan birlikteliğinden fayda sağlayacaktır. Midyeye herhangi bir yarar ya da zarar vermeyecektir. Dolayısıyla bu ilişkide midye e, sıfır ile sembolize edilir. Köpek balığı ile onun e, etrafında ya da arkasında e, gezen vantuzlu remora balıklar arasında da yine benzer bir ilişki söz konusudur. Köpek balığından arta kalan besinlerle beslenen remora balıkları bu ilişkiden e, fayda sağlarken köpek balığı bu durumdan etkilenmeyecektir. Bunu farklı isimlerle de görebilirsiniz. Örneğin e, vantuzlu remora balığı yerine Eşenies e, adı verilen bir e, çeşit balık için de aynı şey söylenmekte. Yani köpek balığı, e, kılavuz balık, köpek balığı eşenies, köpek balığı remora balığı e, şeklindeki ilişkiler komensalizm örnekleridir. Evet, son olarak parazitlikte e, iki organizmadan biri yarar, diğerinin de zarar gördüğü etkileşim şeklidir. Dolayısıyla sembolize, e, sembolize edilirken biri artı diğeri eksi ile gösterilir. Parazitlikte bir organizma diğerine bağlı olarak yaşam sürdürür. Üzerinde yaşadığı canlıdan beslenen ve ona zarar veren canlıya parazit diyoruz. Ancak parazit bu ilişkiden fayda gördüğü için artı ile sembolize edilir. Zarar gören canlıya ise konak canlı adı verilir. Örneğin insanda hastalığa sebep olan bir virüs ya da bakteri için insan konakken bu virüs ve bakteri parazittir. E, virüs ve bakteri artı ile sembolize edilirken insan eksi ile sembolize edilir. Parazitlerin bakteri, virüs, protista veya mantar gibi tek hücreli mikroorganizmaların yanı sıra çok hücreli bitki ve hayvansal türleri de vardır. Yani pek çok e, parazit örneğine farklı canlı grupları içinde rastlamak mümkündür. Şimdi bu örnekleri ve çeşitlerini görelim. Örneğin bitkisel parazitler e, koku andıran, e, kökü andıran emeçleri sayesinde başka bir bitki üzerinden ihtiyaç duyduğu besinleri alan bitkilerdir. Ki genellikle e, parazitlik e, eksik olan e, bir yönünü tamamlamak amacıyla başka bir canlıdan ihtiyaçları karşılama şeklindeki yaşam biçimidir. Örneğin bir bitki topraktan su alamıyorsa başka bir bitkinin üzerinde yaşayarak ihtiyacını o bitkiden emeçleriyle suyu emmek şeklinde karşılayacaktır. Onun için parazitler e, genellikle üzerinde yaşadığı konak bitkiye emeçleriyle uzanır ve ondan ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Yarı parazit ve tam parazit olmak üzere iki türü var. Yarı parazitte e, üzerinde yaşadığı konak bitkiden sadece su ve mineral sağlanırken tam parazit bitkilerde su, mineralin yanı sıra e, konak bitkiden besin ihtiyaçları da karşılanmaktadır. Onun için e, ihtiyaçlarını kısmen karşılayanlar, yani su mineral emenler yarı parazitlerdir. E, su, mineral ve besin gibi daha çok ihtiyacını karşılamak için e, konağa ihtiyaç duyanlar da tam parazit olarak tarif edilir. Bunları biraz açalım, örneklerini de görelim. Yarı parazit bitkiler emeçler üzerinde yaşadığı bitkinin odun borusuna kadar e, emeçlerini odun e, üzerinde yaşadığı bitkinin odun borusuna kadar uzatarak su ve mineral almaktadır ki bu canlının e, dolayısıyla yani yarı parazit olan bitkinin köklerinin olmadığını söyleyebiliriz. Kökleri yoktur.
Yani buradan bu anlamı da çıkarırız. Dolayısıyla e, topraktan su mineral alamayacak. Su mineral ihtiyacını üzerinde yaşadığı konak bitkinin su mineral taşıyan borularına emeçlerini uzatarak karşılayacaktır. Ki buradaki odun borusu e, bitkinin su mineral taşıyan borularıdır. Parazit bitki de bu boruya emeçlerini uzatıp su mineral ihtiyacını karşılar. Tabi bundan konak canlı zarar görecektir. E, yarı parazit bitkiler e, kökleri olmayan su mineral ihtiyacını başka canlıdan karşılayan canlılardan ancak besin ihtiyacını fotosentezle kendileri üreterek karşılayacaktır. Dolayısıyla bu canlıların yaprakları mevcuttur. Yaprakları vardır. Ancak kökleri yoktur. Dolayısıyla su minerali konaktan karşılayan, besin ihtiyacını kendisi karşılayan canlılardır. Öksü otu yarı parazit bitki örnektir. Görselde de genellikle akasya ya da meyve veren bazı ağaçların üzerine sarmaşık şeklinde dolanmış e, öksü otunu görüyorsunuz. Bir yarı parazit bitki örneğidir. Evet, tam parazit bitkiler kloroplastları olmadığından fotosentez de yapamıyorlar. Ta, e, yarı parazitler gibi kökleri de yok e, ya da yaprakları da yok. Dolayısıyla hem su mineral ihtiyacını hem de besin ihtiyacını üzerinde yaşadığı konak bitkiden sağlıyorlar. Emeçleriyle konak bitkinin odun borusundan su ve minerali, soymuk borusundan ise e, organik besin ihtiyacını karşılamaktadır ki bitkinin su mineral taşıyan borusu odun borusu, besin taşıyan borusu da soymuk borusudur. E, su, mineral ve besin ihtiyacını tam parazit bitkiler her iki boruya uzattıkları emeçlerle karşılamaktadır. Dolayısıyla bu canlıların kök ve yaprakları mevcut değildir. Ya da yaprakları yoktur. Ya da kloroplast gibi hemen hemen her bitkide gördüğümüz bir organelde sahip olmadıklarına dikkat etmenizde fayda var. Canavar otu, küsküt otu gibi tam e, parazit bitkiler e, görselde gösterilmiş. Solda gördüğünüz canavar otu, sağda gördüğünüz küsküt otunu farklı bitkilere zarar verirken görüyorsunuz. Evet, hayvansal parazitlerde duyu ve tutunma organları iyi gelişmiştir. Yani konağını daha iyi bulabilmek, onun üzerine daha iyi yerleşebilmek amacıyla gelişmiş özellikleri vardır. Ancak tabii ki gelişmemiş özelliklerin nedeniyle de aslında bu konağa ihtiyaç duyduklarını söyleyebiliriz. Ancak sindirim enzimleri ve sindirim sistemleri iyi gelişmediği için başka bir canlıya bağımlı olarak yaşıyorlar ki o canlıya konak demiştik. Konağa bağımlı olarak yaşarlar. Konağın sindirim kanalındaki sindirilmiş besinleri emerler. Hayvansal parazitlerden konağın vücudu içinde yaşayanlara iç parazit diyoruz. Örneğin tenya bizim için bir iç parazit, insan için, insandaki tenya için söylüyorum ki diğer ismi de endoparazittir. Konağın üzerinden beslenenlere dış parazit diyoruz ya da ektoparazit diyoruz. Örneğin bit, pire, kene gibi dışarıdan konağın dış yüzeyinden besin ihtiyacını karşılayanlar da dış parazit olarak adlandırılıyor. Şimdi bunları biraz daha açalım. İç parazitler sindirim sistemi gelişmediğinden konağın sindirim ürünleriyle besleniyor. Yani bu canlı e, besinlerin sindirilmiş halinin bulunduğu ortamlarda yaşamak zorunda. Bunun için genellikle e, hücrelerin e, içine kadar ya da organların e, derinliklerine kadar uzanıyorlar. Örneğin bağırsakta yaşayan bağırsak solucanı ya da tenya gibi ya da karaciğerde yaşayan karaciğer kelebeği gibi iç parazitler buna örnek ki iç parazitlerin sindirim enzimleri Sindirim enzimi üretmemeleri sorularda sık karşınıza gelir. Enzimleri yoktur. Dolayısıyla bu canlıları sindirilmemiş besinlerin bulunduğu bu ortamda yaşatamayız ya da yaşamlarını sürdüremezler. Ancak sindirilmiş besinlerin bulunduğu deneysel ortamlarda hayatlarını sürdürürler ya da bir konağın içerisinde sindirilmiş besinlerin bulunduğu bir ortama ihtiyaç duyarlar. Evet, dış parazitler ise konağın üzerine kısa ya da uzun süre tutunup kan emerek beslenen sindirim sistemi e, gelişmiş canlılardır. Tabi buradaki gelişmişe dikkat etmekte fayda var. Bu iç parazitlere oranla en azından bazı sindirim enzimleri ürettiği için söylenmiş. Yoksa çok gelişmiş bir sindirim enzimi olduğunu söyleyemeyiz. İç parazitlerle kıyaslandığında daha sindirim özellikleri üstün olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle hareket organları da gelişmiş olan bu canlılar konak üzerinde aktif olarak yer değiştirirler. Bit, pire, kene gibi görselde gördüğünüz örnekler dış parazitlere örnektir. Tabii iç parazitlerin en büyük farkı en azından sindirilmemiş besinlerin bulunduğu ortama koyarsak deneysel olarak bu canlıların yaşaması mümkün olacaktır. Ancak iç parazitler sadece sindirilmiş besinlerin bulunduğu ortamlarda yaşayabilirler. Evet, komünitelerdeki süksesyon bozulmuş alanlarda uzun zaman içinde türlerin aşamalı olarak birbirinin yerini almalarına ya da sıralı bir şekilde birbirinin yerini almasına süksesyon ya da sıralı değişim adını veriyoruz. Değişim sırasında komünite, e, komüniteyi oluşturan türlerin tabii ki çeşitliliğinde, yoğunluğunda ya da dağılımlarında ya da içindeki baskın türlerin çeşidinde farklılık görülebilir. Henüz üzerinde yaşamın bulunmadığı bir alanda, volkanik ada ya da buzul taşlarının üzerinde ilk olarak toprağın e, oluşmaya başladığı, daha sonra diğer canlıların gelip yerleştiği sıralı değişime birinci süksesyon diyoruz ki henüz üzerinde yaşamın bulunmadığı, henüz topraklaşmanın dahi tam olarak e, olmadığı yerlerde önce e, toprak daha e, toprak oluşumu, daha sonra diğer canlıların sıralı bir şekilde alana gelip yerleşmesiyle ortaya çıkan değişim ya da sıralı değişim birinci süksesyon olarak adlandırılır ki bu çok uzun zaman süreçleri içinde gerçekleşir. Ancak karasal ekosistemlerde komünitelerin yapısını değiştiren buzul hareketleri, yanardağ faaliyetleri, kasırga, sel, kuraklık, yoğun ağaç kesimi, aşırı otlatma ve yangınlar sonucunda da var olan komünite değişime uğrayabilir. Yani e, üzerinde bir komünite e, mevcut ya da canlıların yaşamı mevcut bir alanın e, ancak bu alanda çeşitli nedenlerle baskın olan tür ya da komünite e, yerini başka bir e, türe ya da komüniteye bırakıyorsa e, bu değişim ikinci süksesyon olarak adlandırılıyor. Eğer üzerinde hiçbir canlının yaşamadığı bir ortamda sıralı bir değişim oluyorsa birinci süksesyon, üzerinde canlıların var olduğu ama e, genellikle e, biraz önce saydığımız faktörler nedeniyle e, türlerin e, aşamalı olarak yer değiştirdiği değişime de ikinci süksesyon adını veriyoruz. Örneğin bir orman yangını sonrası e, bir meşe ormanının çam ormanına dönüşmesi ya da baskın türü meşe olan bir e, komünitede süksesyon sonucu e, E, çamların baskın tür haline gelmesiyle gerçekleşen değişim ikincil süksesyon olarak tarif edilir. Evet, son olarak e, komünite içindeki ilişkileri özetleyen bir tabloyu gösterelim. Bir önceki derste bundan bahsetmiştik. Tekrar amacıyla tekrar buraya koyduk. E, canlı arasındaki, komünite oluşturan canlı arasındaki ilişkilerden birisi rekabettir. Rekabette, e, rekabete giren canlıların her ikisi de bu durumdan zarar gördüğü için sembolize e, eksi eksiyledir ya da basit gösterim eksi eksi şeklindedir. Her iki tür de bu durumdan zarar görecektir. Avlanma ya da av-avcı ilişkisinde avcı durumdan fayda sağlarken av olan canlı durumdan zarar görür. Dolayısıyla artı eksiyle basit gösterim yapılır. İki türden biri yarar görürken diğeri zarar görmektedir. Parazitlikte e, bir arada yaşayan iki canlıdan biri bu durumdan fayda görür ki buna parazit canlı diyoruz. Diğeri zarar görür ki buna da konak canlı diyoruz. Organizma bu durumda bir konak üzerinden beslenir. Konağa zarar verir. Parazit olan canlı da fayda görmektedir. Amensalizmde taraflardan biri e, birliktelikten etkilenmezken diğeri zarar görecektir ki mandaların e, otları ezmesini buna örnek göstermiştik. Dolayısıyla bir, e, biri bu durumdan etkilenmezken diğeri zarar görüyorsa basit gösterimi sıfır ve eksi olan ilişki amensalizmdir. Eğer ilişkiden her iki canlı da fayda görüyorsa mutualizmdir. Her iki türde yarar görür ve artı artı ile e, basit gösterilir. Son olarak komensalizmde ise canlılardan biri durumdan fayda sağlarken diğeri durumdan etkilenmiyorsa bu durumda e, artı sıfırla sembolize edilir. E, komensalizm olarak adlandırılır. Buna da örnek köpek balığıyla onu takip eden remora e, balığı olduğunu söylemiştik. Şimdi birkaç soru çözerek dersimize devam edelim. Tabloda komünitedeki türler arasındaki ilişkilerle ilgili bilgiler verilmiş. Bir önceki sayfada bunu görmüştük. Tabloda belirtilen ilişkilerden hangi numaralı ilişkilerin sembolle gösterimi yanlış verilmiştir? Mutualizm her iki te, e, türde de e, her iki türde mutualizmde fayda görüyordu ve artı artı ile gösteriliyordu. Dolayısıyla burada bir hata söz konusu değil. Komensalizmde taraflardan biri fayda görürken diğeri etkilenmiyordu. Yani artı e, sıfırdı ama eksi sıfırla gösterilmiş. Dolayısıyla bu buradaki eşleştirme ya da tablo bilgileri yanlış olmuş. Amensalizmde taraflardan biri etkilenmezken diğeri zarar görüyordu. Yani sıfır ve eksiyle gösteriyorduk. Bu da yanlış gösterilmiş. Parazitlikte taraflardan biri fayda görürken diğeri zarar görüyor. Organizma konak üzerinden beslenirken konağına zarar veriyordu. Yani bu buradaki eşleştirme doğru olmuş. Rekabette her iki canlı durumdan zarar görüyordu. Bu da doğru olmuş. Avlanmada iki türden biri yani avcı olan tür fayda sağlarken av olan tür zarar görüyordu. Bu da doğru gösterilmiş. Bize yanlış verilen sorulduğu için cevap B seçeneği olacaktır. Buna göre hangisi mutualist ilişkiye örnek olamaz? Mutualizmin tarifi soru kökünde verilmiş. Her iki türün de yarar sağladığı simbiyotik ilişki türü mutualizmdir.
Mutualizm değişik canlı gruplar arasında görülür. Bu ilişkide canlılar birbirinin ihtiyacını karşılayarak, yani birbirine fayda sağlayarak yaşamlarına devam eder. Bir deniz mercanı olan anemon yalancı tentakülleriyle kendisini koruyan palyaço balığını düşmanlarından korur. E dolayısıyla palyaço balığıyla anemon arasındaki ilişki mutualist ilişkidir. Dolayısıyla örnek olur. Otçul memelinin sindirim sisteminde yaşayan ve selüloz sindiren bakteriler sindirim sonucu oluşan e, besinleri otçul memeliye sağlar. Otçul memeli de bu e, bakteriler için barınak ve besin kaynağı olacaktır. Dolayısıyla e, mutualist ilişki örneğidir. İnsan bağırsağında barınan bakterilerin, bazı bakterilerin K ve B vitamini üretmesi insan için yarar sağlarken insan da bu bakterilere besin ve barınak sağlayacaktır. Bir kuş türünün timsahın dişleri arasındaki besinlerle beslenip timsahın dişlerini temizlemesinde de gevşek mutualizm örneği olduğunu söylemiştik. Timsahın e, temizlik e, açısından e, fayda gördüğünü, kuşun da e, besin açısından fayda gördüğünü, dolayısıyla mutualist ilişki olduğunu söyledik. Plazmodiumun insanın al yuvarları içinde üreyip insana zarar vermesi parazit ilişki örnektir. Dolayısıyla cevap E seçeneği olacaktır. Evet, bir başka soruda süksesyonla ilgili hangileri doğrudur denmiş. Yine süksesyon tarifi soru kökünde var. Belirli bir bölgede uzun bir zaman içinde türlerin aşamalı olarak birbirlerinin yerini almalarına süksesyon, ardıllık ya da sıralı değişim adını veriyoruz. Eğer üzerinde canlı bulunmayan bir ortamda gerçekleşiyorsa birincildir. Daha önce üzerinde komünitenin bulunduğu bir ortamda çeşitli nedenlerle bu e, aşırı otlatma, ağaç kesimi, yangın ya da sel gibi felaketler gibi e, faktörler olabilir. Yeni komünite gelişiyorsa ikinci süksesyondur. Yani bir ve ikinci öncüldeki ifadeler doğru olur. Süksesyon sonucu dengeli ve olgunluğa erişmiş komüniteye klimaks adı verilir ki süksesyonlar, özellikle birinci süksesyon çok uzun zaman süreçleri içinde gerçekleşen değişimleri kapsayabilir. Yani hiç canlı yaşamayan bir ortamda yaklaşık yüz elli yılı bulan bir sıralı değişim sonucu eğer komünite en kararlı haline ulaşıyorsa buna klimaks adını veriyoruz. Dolayısıyla öncüllerdeki ifadelerin tamamı doğru oluyor. Cevap E seçeneği oluyor. Evet, bir başka soruda e, canlılar arasındaki simbiyotik ilişki örnekleri verilmiş ve bu simbiyotik ilişkiler hangisine doğru eşleştirilmiştir deniyor. Öncülleri okuyalım. Birinci öncülde ceviz ağacının yaprak ve meyvelerinde üretilip yağmurla toprağa karışan bir maddenin diğer bitki türlerini olumsuz etkilemesi. Bakın diğer bitkileri olumsuz etkilemesi canlılardan birinin bu durumdan zarar gördüğünü gösterir. E, ceviz ağacı bu durumdan etkilenmeyecektir. Sıfırla gösterilir. Dolayısıyla bu ilişki amensalizmdir. Onun için bir amensalizm olacak. İki, midyenin kabuklarına tutunarak yaşayan bryozoanın midyenin sağladığı su akıntısıyla gelen besinlerle beslenmesi sırasında bryozoa bu durumdan kendisine fayda sağlayacaktır. Ancak midye bu durumdan etkilenmeyecektir. Yani artı ve sıfırla e, sembolik gösterimi olan komensalizmden bahsedilmiş ya da komensalizm örneği verilmiş. Onun için iki komensalizm olacak. Buradan cevaba ulaşıyoruz. A seçeneği oluyor. Diğer örneklerini de görelim. Liken birliğinde algden besin alan mantarın alge inorganik madde sağlaması karşılıklı fayda ilişkisi yani mutualizmdir.
Sivrisineğin insan kanını emerek beslenmesi parazit ilişkiye örnektir. Yani taraflardan biri artı diğeri eksiyle gösterilen parazitizm örneğidir. Dolayısıyla cevap A seçeneği olmuştur. Evet, son sorumuzu çözerek dersimizi sonlandıralım. İç parazit bir canlı hangilerinde canlılık faaliyetine devam ettirebilir? Hatırlarsanız iç parazitlik hayvansal parazitliğin bir alt grubuydu ki bir de dış parazitlikten bahsetmiştik. İç parazit canlı konağının vücudunun içine girerek sindirilmiş besinlerin bulunduğu ortamda ancak yaşamını devam ettiriyordu. E, dolayısıyla konağın bulunduğu ortamda yaşayabilir. Besinlerin monomerleri yani sindirilmiş besinler, su, mineral, vitamin gibi yine ihtiyaç olan maddelerin bulunduğu ortamda yaşar. Ancak polimer besinlerin bulunduğu ortamda yaşayamaz. Niye yaşayamaz? Çünkü sindirim enzimlerine sahip değildir. Bu polimer besinlerden faydalanma ihtimali yoktur. Şunlar ihtiyaçlarını karşılayacak. Yani daha çok düzenleyici faaliyetler için ihtiyacını karşılayabilecektir. Ama besin ihtiyacını karşılayamayacağı için bu ortamda yaşaması beklenmeyecektir. Cevap bir ve iki D seçeneği olur. Evet gençler, dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.